Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tiramisu yapıyorum, orijinal tiramisu. Size de bir kısa bir video paylaşayım dedim sizlerle. Şimdi geçelim yapılışına. Burada arkadaşlar on dört tane yumurta sarım var burada. İçine yumurta sarımı bir buçuk su bardağı, iki yüz milimlik bir buçuk su bardağı şekerle on dört tane yumurta sarımı iyice çırptım. Homojen hale gelene kadar. Ondan sonra benmari usulü, benmari usulü biraz tavanın üzerinde yumurtalarım biraz pişene kadar mikrobu kırılsın diye şey yaptım. Biraz pişirdim, çiğliği kalmasın diye. Benmari usulü şöyle bir beş altı dakika çırptım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da on iki tane yumurta akım var. Yumurta akımı çırptım. Bir piskem tuzla yedi sekiz dakika çırptım. Böyle kar gibi köpürene kadar. Buzdolabıma koydum. İlk önce beyaz yumurtanın beyazını köpürtüp buzdolabına koyarsanız daha güzel olur. Çabuk sönmez. Ve şimdi yavaş yavaş blendersız çırpacağım. Ben de grip oldum arkadaşlar. Hastayım. Bayağı bir, bir haftadır üşütmüşüm. Ya üşüttüm ya bir salgına yakalandım, bilmiyorum. Bilmiyorum. <clears throat> Sabah başım çok ağrıyordu. Şimdi iyiyim ama. Allah'a şükür ilaç falan aldım. Hap içtim. Şimdi iyiyim. Birkaç gündür bayağı öksürek, baş ağrısı, boğazda biraz ağrı. Çok kötüydüm ama iki üç gündür bayağı bir daha da yoğun şeydi rahatsızlığım. Ben de arkadaşlar çocuğumu okula koydum, geldim. İşlerimi falan gördüm. Hava çok güzel bugün, on yedi derece. Burada bayağı bir buçuk haftadır falan hava mis. Sıcacık buralar. Şimdi söndürmeden yumurta akımı yediriyorum arkadaşlar. Alacağım böyle hiç koymadan yumurta aklarımı. Bu da dibinde kalan suyu. Onu ilave etmiyorum. Onu döküyorum arkadaşlar. Şimdi güzel güzel karıştıracağım. Kahvemi de akıttım. Kahve makinemden beş tas akıttım. Siz Nescafe kullanabilirsiniz. Ama siyah olacak buna, sütlü değil arkadaşlar.
Böyle koyu olsun biraz kahveniz, acı olsun. Mesela bir kahve tasına bir tatlı kaşığı koyuyorsanız dolu dolu iki tatlı kaşığı koyun. Biraz acılı olacak kahvesi. Ağır olacak. Hava çok güneşliydi, sıcacıktı. Yarım saat önce hava geri kapandı. on yedi dereceydi bugün, on yedi on sekiz. Bir buçuk haftadır resmen biz yazı yaşıyoruz burada. Yani ilkbahar yazını yaşıyoruz. Çok sıcaktı. Güzeldi. Kahvemi de akıttım, hazırladım. Gittim çocuğumu aldım geldim arkadaşlar okuldan. Saati gelmişti. Söndürmeden böyle yavaş yavaş kenarlarını harmanlandıra harmandıra bırak iyice karıştırıyorum arkadaşlar. İnanın o kadar lezzetli ki bu sosu. İçine likör de konuyor bunun, likör, viski de koyuyorlar ama ben hiç hiçbir zaman kullanmadım. Hiç koymadım. Orijinalinde var ama ben koymuyorum hiçbir zaman. Koyanlar koyuyor ama burada. İsteyenler koyuyor. Satıl, burada satılıyor, onların içinde de var. Likör, viski koyuyorlar. Hazır satılanlar da var burada içinde. Marketlerde. Şöyle dibinden dibinden karıştırayım arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. <laughs> Görebiliyor musunuz? Mis gibi. Şekeri, kıvamı, her şey yerinde. İyice karıştıralım ki. Bunu da şöyle yanıma bir tabak alayım. Bana spatula sonra lazım olur. Şuraya koyayım. Şuradan ben kepçe alayım yanıma. Hazır bulunsun. Sosu dökerken. Şimdi tepsimizi alalım. Kahvemi de şekerini karıştırayım. İyice. Buraya da sosundan sıçradı.
Şekerini iyice karıştırdık. Kahvem de sıcak. Şöyle size görüş alanı açayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Kahvem bir sıcak. Hatta biraz soğumuş. Eylül! Eylül! Yavrum gel bana bir tas kahve akıtır misin lütfen? Buket annem! Buket! Buket içeride mi yavrum? Şimdi arkadaşlar bisküvilerimi ıslatıyorum kahveyle. Kahvemin de hep her, her tas kahveme dolu olmayacak şekilde bir yemek kaşığı şeker attım arkadaşlar. Bunu mecbur böyle elimizle ıslatıyoruz arkadaşlar. Bu böyle oluyor. Buraya bisküvilerimi de hazırladım. iki paket açtım. dört paket aldım ben. Speküloslu da yapacağım çocuklarıma. Speküloslu da istiyorlar. Speküloslu bisküvi de aldım marketten. Cumartesi günü almıştım ama rahatsız olduğum için yapamadım. Hiç keyfim yoktu. Oğlum, çocuklarım çok sever bunu. Kızlarım. Bayılırlar. Yani bir dilimle yani şey olamazsınız. Mümkün değil. Tabii yumurta sevmeyenler ver yavrum. Yumurta sevmeyenler şey yapmaz. Tamam annem. Ben seni bitince gene çağırırım, yapıversin bana. Yumurta sevmeyenler belki bu tatlıyı sevmez de. Ama çocuklar için falan çok şey sağlıklı. Bol proteinli.
Kap bir gibi bir şey var mı orada?
Ne yapacağım?
Spekülos yapacak.
Bekle, spekülos çıkart da ezelim annem oradan. Alt çekmecede. Bak orada, ha oradaymış. Ablan oraya koymuş.
Şunları ezeyim mi?
Ha, ezilecek işte. Aa, kapıya baksana bir kim geldi. Kim o ya? Kim o kızım? Eylül. Ay biraz fazla eridi arkadaşlar.
Böyle böyle güzel güzel yapacağız arkadaşlar. Speküloslu bisküvileri de ezeceğim.
Ben internet, internetten, internetten ben bilmiyordum. Boşuna gitmiş.
Ha. Hoş geldin Kadir Bey.
Hoş bulduk.
Böyle yapıyorum arkadaşlar. Niye evde bakmadın yavrum sen?
Ha, aha, orada bakacaktım söz. Oraya gittim. Gördüm internetten var.
Kızım Buket çağır da Kerim doyuruversin yavrum. Onun ilgili makarnasını hazırlayıver. Şuraya ben koy yapmıştım. Şurada süzle. Soslar da burada.
Kendisi yesin bilmiyorum.
Kendi üzerini mahvediyor yerken. Döküyor yoğurdu falan. Bak okuldan resmini vermişler Eylül.
Nerede?
Hı? Bak orada. Kerim'in örneklerini vermişler. Almak için yani.
Görmüyorum.
Çok yakışıklı çıkmış. <laughs>
Hepsini mi söyleyeceğim?
Evet.
Hı?
Evet.
Yağını akıtacağım mı?
Böyle biraz ıslatıyoruz arkadaşlar. En köşeye de koyayım bir tane. Şimdi
Yağını akıtayım mı?
şimdi sosumuzu ilave edeceğim arkadaşlar. Hazırladığım sosu. on dört tane yumurta sarısını bir buçuk su bardağı toz şekerle iyice çırptım arkadaşlar. To- acı biberi koymayın. İyice çırptım arkadaşlar. Sonra benmari usulü erittim. Biraz pişirdim. beş altı dakika böyle çırptım. Karıştırdım. Sonra ilk önce ama yumurta akını çırpın arkadaşlar. on iki tane yumurta akımı çırptım. Buzdolabına koydum bir piskem tuzla. yedi sekiz dakika çırptım. Kar gibi köpürene kadar. Çırptım. Yumurta sarılarımı benmari usulü biraz çırptıktan sonra şekeri eriyene kadar çırptıktan sonra beş altı dakika, ondan sonra beş tane mascarpone peynirimi şey yaptım. İlave ettim içine. Bir de onunla çırptım. Şöyle bir üç dört dakika çırptım. Şuradan şöyle arkadaşlar. Onunla çırptım. Ondan sonra gördüğünüz gibi işleme başladım. Yapma işlemine. Şuradan kakaomu çıkartayım ben. Arasına kakao yapacağız arkadaşlar.
Buket.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buket. Viens. Tranquille.
Böyle arkadaşlar. Eylül iyice melanj yaptın mı?
Ne?
İyice karıştırdın mı? Yoğurt da gidecek kızım ona.
Ne oldu?
Yoğurtla yiyor Kerim. Yanına yoğurt koyacaksın kenarına. Buket. Hadi gel kızım, kardeşin doyuruver. Ben tatlı yapıyorum bak.
Ayrı tabağı mı?
Onun kenarına koyuyorum ben annem. Götür oraya iki üç kaşık koy. Şimdi bu kakaoyu buraya koyayım. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sosu kakaosunu yaptıktan sonra ikinci şeye geçtik, aşamaya. Böyle yapıyorum. Böyle yaydırıyorum arkadaşlar sosunu. Bol soslu. İnanın bu sos o kadar güzel oluyor ki bu kreması tiramisu'nun çok lezzetli oluyor. Bunu yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yapın, çocuklarınız hiç vazgeçmeyecek bu tatlıdan. Eşiniz, çocuklarınız hayran kalacaklar.
Çıkartayım ben onu.
Sen atma, ben atarım kızım. İki tas olmuyor Eylül, ne yaptın? Dur, ay oraya su doldu hep bak.
Şey yapmış, koymayı unutmuş.
Şu bezi altına hemen şey yap.
Neresine?
Altına doğru koydur. Biraz daha şuraya sos koyacağım arkadaşlar.
Şuraya mı?
Kremamız hazır. İşte tiramisu hazır arkadaşlar. Böyle. Bir de küçük kuplara yapacağım. Speküloslu, kedi dilli. Speküloslu da çok güzel oluyor arkadaşlar.
Üçüncü değil mi şimdi?
Efsane bir tatlı bu.
Hani atmıyor.
Böyle bırak.
Aha. Yine aynısını.
Şimdi kakaomuzu serpelim üzerine. Biraz daha kakao koyalım. Bununla kızım iyi açmamış paketin ağzını. Şimdi arkadaşlar kakaomuz. Son dokunuş.
Toz gibi mi atamıyor?
Bisküvi sıkışmıştır. Aç paketin ağzını. Eline dikkat et, bıçağı keser elini bak.
Toz gibi mi olsun?
Ee, normal bakayım mı? Ez biraz daha. Normal ez yani, iyice un gibi de olmasın. Orta şey.
Ya aşağıdakiler un gibi oldu, üsttekiler şöyle. İyi mi böyle?
İyi, güzel olmuş, tamam. Onu bir tabağa boşalt. Çok güzel oldu arkadaşlar. Biraz tepsimizin kenarları batıyor. Onu sonra siz temizlersiniz. Şöyle.
Hadi kalk.
Dur, telefonu düşüreceğim.
Aa, bazı bunlar önemli mi?
Yok yok, fark etmez. Kalsın o kadar, bir şey olmaz. Buralar kakao oldu arkadaşlar hep.
Şurada burada
Kardeşini doyur kızım.
Nerede?
İçeride.
İçeride.
İşte arkadaşlar. Tiramisu hazır. Bakın böyle. Efsane oldu. Böyle mis gibi oldu arkadaşlar. iki üç saat soğuduktan sonra yemeğe hazır. Bunu, bu tarifi deneyin lütfen. Çok lezzetli oluyor. Orijinal yani bu. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şimdi arkadaşlar kuplara yapıyorum. Speküloslu yapıyorum. Bu da speküloslu tiramisu. Kızım spekülosları robottan geçirdi. Blender'dan. Şimdi diplerine spekülos koyuyorum. Eylül sen bana biraz daha ezsen spekülos.
Ben böyle koyacağım sandım. Mandalina.
Tamam sen ez, ben öbürden de yapacağım. Yo yo öyle koymayacağım.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi arkadaşlar sosundan.
Ben bunun bir kısmını yiyeceğim işte.
Pardon arkadaşlar, speküloslara ben kahve dökecektim. Biraz unuttum. Özür dilerim. Şöyle kahveyle ıslatacaktım. Neyse onlar artık nazar boncuğu olsun.
Yok.
Onlar artık öyle olsun. Islanmaz fazla ama onlar öyle yesin artık çocuklarım. Şöyle biraz, biraz kahveyle ıslatacağım arkadaşlar. Çok hamur olmasınlar. Böyle.
Yani şey.
Dur onu, onu buna boşaltalım. Dur sonra Eylül. Bana şu paketi açsana, şey yapayım. Tüm alayım içinden. Şunu kenara koyalım. Kızım koy yanına. Şimdi üzerlerine kakao serpiyorum arkadaşlar. Tek üzerlerine. Şöyle biraz kahveye batıracağım bisküvileri. Böyle sokacağım. Biraz kahveye batır. Çünkü spekülos bisküvileri sert olduğu için böyle. Biraz ıslatıyorum arkadaşlar. Çok sert olduğu için. Böyle. Ve böyle. Eylül'üm sen de bak unutma spekülos.
Ne bileyim.
Kahveyle biraz ıslat kızım. Ben unuttum şunları valla. Böyle arkadaşlar süslüyorum. Bisküvimi ortadan ikiye bölüp biraz ıslatıyorum. Böyle. İşte arkadaşlar sonuç muhteşem. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.